Nelson ileride. Orta geldi. Uzak noktaya doğru. Savunmadan açıldı. Gelişine gol! Süper gol! Süper gol Derrick Köhn! Derrick Köhn attı. Galatasaray bir sıfır önde. Savunması dönmeye çalışıyor. Zaha içeride. Zaha sıyrıldı. Açıdan aldı. Sol ayak vurdu Gökhan. İkinci hamle gol! Geldi. Pas açarak kullanıldı. Hoyer baktı kaleye. Hoyer sert vurdu. Süper gol! Harikulade bir gol! Mertens sokuldu ceza alanı dışına. Kerem Demirbay vurdu. Oo, süper bir gol daha! Orada tek toplar Kerem Demirbay. Kerem vurdu. Bir güzel gol daha. Bir muhteşem gol daha. Hoyer geldi. Hoyer geldi. Vurdu. Barajdan sekti ve gol oldu. Top ağlarda. Atak devam ediyor. Zaha. Tekrar Mertens. Mertens yerde penaltı. Kerem Demirbay geliyor. Kerem Demirbay geliyor. Vurdu, gol attı Kerem. Tekrar Icardi. Cezalarında Icardi. Icardi. Icardi attı. Savunma arkasına bir koşu. Şimdi bu pas sonrasında Muslera çıktı. Kale bomboş. Zekeri gitti. Gidiyor, topu ağlara gönderiyor. Offside. Offside. Ve doksan dakika tamamlandı.